Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ee, buraları bir temizleyeceğiz, hayvanlarımızın altını. Doğuran annelerimizin altını sabah temizlemiştik. Tabii biz gelene kadar tekrardan batmış buralar. Anneleri yerine alacağız. Büyük tarafı temizleyeceğiz. Ee, yeni doğan kuzularımızın kulak küpelerini takacağız. Kuyruklarını lastikleyeceğiz. Bugün birazcık ee,
İşlerimiz yoğun. Kulak küpelerini takacağız.
birazcık çalış.
Kuyruklarına lastik atacağız.
Nasıl takacağız? Ee, o kahverengi bir kuzumuz var, şey koyunumuz var. Onun hemen karnının altına bir e, antibiyotik spreyi sıkacağız.
Evet, evet.
Bir yaralanma olmuş. Ee, bugün birazcık hızlı aktif çalışacağız. Evet, güneşli bir Kıbrıs günü.
Bakalım. Evet.
Ama ayaz da var. Hem güneş var hem ayaz var.
Rüzgar var bayağı. <laughs> Evet.
Karar veremiyoruz, soyunalım mı? Mı giyinelim mi? Tam böyle kararsız bir gün.
Evet.
Evet, hadi başlayalım.
Bence de. Evet arkadaşlar, burayı bitirdik. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu bence. Şöyle göstereyim. Evet. Sabah tekrar gene yapacağız ama gayet güzel oldu. Şimdi hemen vakit kaybetmeden diğer tarafa geçiyoruz. Çünkü orası daha büyük, alan daha büyük. Hemen orayı da halledelim. Ondan sonra bakalım inşallah e, kulak küpelerimiz var ve kuyruklarına lastik atma işlemimiz var. Hadi gelin acele edelim.
Evet arkadaşlar, bu bölgeyi de bitirdik. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Bu bölgeyi de yapmamız lazım ama zannedersem bugün yetiştiremeyeceğiz. Artık burayı da yarına halledeceğiz. Şöyle bakın. Burası da bayağı dolu, temizlenme istiyor. Evet, burayı yarın artık yapacağız. Bugün bayağı iş yaptık gerçekten. Tabii siz bunları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Ama biz bayağı yorulduk. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yemlemelerimizi yapalım. Sokağa çıkma yasağı var. O yüzden hızlı bir şekilde hareket etmemiz lazım. Hemen şöyle yemlememizi yapalım. Sularını kontrol edelim. Ee, küçük yeni doğanlarımızın kulak küpelerini takacağız. Kuyruk lastiklerini atacağız. Ondan sonra bitireceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, kameramızın şarjı bitmişti. Şarja taktık. Şimdi hayvanların kulak küpelerini takacağız. Küçük yavru kuzularımızın.
Oh, güneş de ne güzel vuruyor. Daha sonra yine ufaklarımızın kuyruk lastiklerini atacağız. Şimdi Özkan'ı bekliyorum. İçeriye gitti. Ee, kulak küpelerini alıp gelecek. Biz de o sırada şöyle bakın. Ne güzeller değil mi? Şöyle göstereyim size de. Görüntü şahane. Şöyle bakın, tam gün batımı. Çok güzel. Evet ya, şapkam uçtu. Ben de bir boşluk hissediyorum. Ha, sen de mi? <laughs>
Hem güneş var hem ayaz var.
Evet.
Çalışınca terliyorsun.
Evet, evet, aynen. Kara kız. Nasıl gidiyor?
Elimde.
Evet, şimdi
İstersen kamerayı böyle sabitleyebilirsin.
şimdi ben şöyle yapayım. Önce şurayı bir ah, kapatamadım. Şimdi şöyle koyalım kameramızı.
İstersen sabit buraya
Şöyle mi yapayım acaba? Güneş de tam gözüme gözüme. Evet, şimdi evet, şunu şöyle koyayım. İnşallah görüntü güzeldir. Hı.
ayarlıyor.
Şöyle. Tamamdır. Evet. Önce kulak küpelerinden başlayalım.
Zaten onun e, en baştakinin e, atmıştık şeyi. Kuyruğuna las.
Bunun kulak küpesi, küpesini takmadık ama değil mi?
Evet, onun küpesini takacağız.
Tamam. O zaman bundan başlıyorum. Getiriyorum.
Evet. Aha.
Ben sana şöyle vereyim buradan.
Dur, e, geliyorum oraya. Bir saniye.
Koşun! Koşun sen.
Yani
Geldim.
Hı. O kaç numaraydı? yirmi üç. Evet.
Güzel. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Ne oldu? Vereceğim yavrum. Merak etme, vereceğim.
Evet. Onların hepsinin sağ kulağında, onun da sağ kulağında.
Sağ mı? Olsun. Şöyle yapalım o zaman.
Geçmiş olsun. yirmi üç.
Hadi bakalım.
Artık o da numaralı.
yirmi üç aramıza hoş geldin. Hadi bakalım.
Onun kuyruğunun lastiğini atmıştık.
Evet. Evet, bunun kuyruk lastiğini atmıştık arkadaşlar. Sadece kulak küpesini taktık. Şimdi diğerine hem kulak küpesi takacağız hem kuyruğuna lastik atacağız.
O sevgililer gününde doğan.
İstersen buraya getireyim. Evet.
Sevgililer gününde doğan.
Bu tarafa getireyim mi? Biraz uzak mı kalıyoruz sanki?
Getir. Küpeyi takmak kolay arkadaşlar. Zaten böyle bir makası var.
Güzel.
Yerleştiriyorsunuz. Yerini işaretleyip.
Hop. Tamam tamam dur. Gel bakalım şöyle.
İstersen öbürünü de çıkart dışarı. İkisi hepsini tek tek uğraş.
Ben burayı açacağım. Anne kaçmaya çalışacak. Evet, bekliyor.
Dur kızım ya. Dur dur dur. Evet, aradaki bunu da çıkart istersen.
Buradan çıkaralım.
Evet.
Kapat onu. Kapat da gelmesin. Tut anne, bir şey.
Ne?
Evet. Bir de bunu getireyim mi?
Evet.
Gel.
Evet. Onu
Kara kafam. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Bu kara kafamız. Böyle burasına kadar bu kara kafa. Bak. Nerede? <laughs>
kızıyor annesi.
Nerede? Tamam tamam geliyor.
Annesinin bir daha karnına sprey sıktı.
Evet.
Onu annesinin yanına bırakalım. Evet.
Evet.
Evet, senin kulağı koy
Şöyle. Hoppa, bitti bitti.
Tamam, bitti. Geçmiş olsun.
Tamam. Tamam. Tamam sen.
Evet.
Hı? Evet annem.
Evet arkadaşlar, kuyruğuna da lastik atıyoruz.
Evet.
Şimdi,
Tamam. Bunun da etlidir bayağı kuyruğu.
şimdi atınca cırlayacak.
Evet.
Ayağını sıkıştırdı. Yani lastiği atınca cırladıkları kadar var.
Evet. Kalın bir lastik.
Arkadaşlar şöyle.
Öyle görünüyor inşallah. Bitti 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 bitti. Tamam. Hadi bakalım.
Evet. Onu bırakalım.
Evet, lastik işlemi tamam. Küpe işlemi de tamam. Hadi gel bakalım. Annem şey yapmayalım.
Dur, içine koyma, annesine götüreceğiz ya, götüreyim.
Evet, tamam.
Ha, götürdüm. Nereye gitti o? Aha orada.
Hadi gel. Gel, sıra sende. Hadi canım benim.
O da yirmi beş.
Sıra bunda. Bu da ağlamaya başladı. <laughs>
Annesi için ağlıyor.
Anne. <laughs> Şöyle yapalım. Evet. Birazcık ileri git canım bunu. Heh. Evet, görünsün. Hoppa, bitti bitti.
Bu, bu çok nazlı ya. Bu hemen
Tamam. Tamam.
Allah'ım
Yok, sakin ol, sakin ol. Yok bir şey. Ne oldu?
Yok, bakıyorum ya. Tamam.
Tamam. Evet, şimdi lastik işlemi. Efendim anne.
Şimdi arkadaşlar bunun tam böyle dibinden atmayacağım. Böyle birazcık tam kalbinin altından atacağım.
Biraz sonra annem.
Bu da çok kuyruğu büyük olacak.
Çocukların sesi geliyor arkadan. <laughs>
Yes.
Tamam.
Evet.
Kalpli. <laughs>
Evet. Ya kalpli olacak yine onun.
Hadi bakalım. Sen geçebilirsin.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, diğer en baştaki e,
Gel, burada hemen gel.
annenin e, direkt karın bölgesinde böyle küçük bir e, yara, daha doğrusu böyle bir sürtme yarası oluşmuş.
Evet.
E, oraya bir hemen mor ilaç sıkacağız. Gel.
Nasıl yapalım?
Gel, gel. Gel, gel, gel. Hop. Uyanık. Gel.
İstersen sen al bunu canım, ben tutayım onu.
Gel canım. Gel hadi çık kızım, çık.
Gel, gel.
Hadi çık çık çık. Hemen bebesinin yanına gel. Ha, ben de bebeni çalarım. Ben de bebeni çalarım. Hadi.
Hemen burada orayı temizleyebilirsin.
Tamam, gel. Git. Evet.
Heh.
Evet. Dur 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 dur.
Gel canım kuzum, gel.
Bakayım Tuna'nın ayağına. Kaldır. Tamam kızım.
Tamam.
Arkadaşlar tam şurada.
Evet.
Bu.
Görünüyor mu?
Evet.
Görünmüyor kameradan. Kamerayı getir canım bir yakına. Evet.
Kamerayı getirmeye gerek yok böyle.
Hı.
Tamamdır. Yarın bir daha sıkarız.
Tamam.
Evet.
Bakayım.
Tamamdır. Bırakabiliriz. Gel.
Hoppa. Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Dur alayım yavrusunu da öyle getirelim.
Arkadaşlar dün fark ettik biz oradaki yarayı. Ee, yavrusu emmeye çalışırken e, sürekli e, böyle bir geri kaçış hareketi yapıyordu.
Gel. Gel. Gel.
E, dün tentürdiyotla
Gel. Buradadır. Gel.
e, batikonla temizledik o bölgeyi. E,
Tamam tamam gel.
dün elimizde şey yoktu, sprey. Şimdi de spreyledik. Bir de e, memeleri çok büyük arkadaşın. E, kuzucuk direkt ağzına alamıyor. Tabi biraz sonra şimdi on dokuzu getireceğiz gene bizim öksüzü. E, o hafif memeleri küçültüyor. Ondan sonra e, yavrucuk içiyor. Evet, samanı da e, daha doğrusu
Hemen direkt.
e, yem karma makinesine attık yemleri de. Samanı, e, hasılı.
Evet.
Birazdan şimdi onu da çalıştıracağız. Bayağı hızlı çalıştık bugün. Bir kahveye hak ettik.
Evet.
Hadi içeri geçelim.
Bence de.
Ben de telefonumu alayım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi içeri geçtik. Bir bardak kahve içeceğiz. Bu sırada tabii şu an belki gürültü geliyordur size.
Evet.
Dışarıda yem karma makinemiz çalışıyor. Ee, akşam yem-, yemlerini dökeceğiz inşallah. Ee, birazcık ses oluyorsa affola. Evet Cancuğum.
Burası e, diğer videolarda da bahsetmiştik. E, burayı biz kendimize bir yaşam alanına çevirdik.
Evet.
E, burası samanlıktı. E, işte buzdolabımız, lavabomuz, şöyle de gösterelim biz size.
Evet.
Şu şekil. Tabii buranın içini daha boyamadık. Oraya bir lavabo yaptık. Hemen karşı tarafta tuvalet, banyo yaptık. Ee, burada böyle bir oturma alanımız. İşte bir katalitiğimiz var.
Evet.
Ee, orada bir Aç yat var. Burada böyle e, gene bir şömine tipi bir sobamız var.
Sobamız.
E, böyle burada kendimize küçük bir yaşam alanı oluşturduk. Aynı zamanda işte süt sağma makinemiz, ne bileyim diğer e, alet, edevatlarımız hepsi e, hepsi bunun içinde.
Evet. Hemen hemen burada.
E, yani şöyle düzeltelim kamerayı. Şu şekilde.
Evet.
Her şey burada. Şimdi bugün lastiklerini attık kuzuların. Ee, içeride yaptığımız işlere gelirse küpelerini taktık. Ee, küpelerini takıyoruz. Çünkü e, hangi anneden hangi yavru doğdu küpeye göre takip ediyoruz.
Evet.
Bunları da ben tek tek artık akşam işte doğum olduğunda bir şeyler yaptığımızda bilgisayarda tek tek e, yazıyorum. Kamera yamuk gibi sanki, şöyle
Evet. Biraz aşağıya doğru olabilir aslında.
bir saniye şöyle düzeltelim. Ben kendimi yamuk görüyorum.
<laughs>
Heh, evet. Şöyle daha iyi oldu sanki.
Gel, yamacıma gel.
<laughs> Ee, biz küpe numaralarını, çiftlik küpe numaralarını tek tek yazıyoruz bilgisayara.
<laughs>
Yaptığımız ilaçlar doğumda ne olmuş, işte annesinin hemen yanına emzirmiş, emzirmemiş, yürüdü, yürümedi, sıkıntılar nedir hepsini öyle not alıyoruz. Kuyruklarına lastik atmamızın sebebi de e, koç katımı zamanında, yani aşım zamanı e, kuyrukları bu üvesi melezi oldukları için e, kuyrukları büyük, yani bir orijinal üvesiler kadar büyük olmasa da büyük kuyrukları var. Normal tipte bir koçun aşım yapması çok zor. E, hem aşımı e, kolaylaştırmak için hem yarın başka bir ırk e, koçla e, aşımı devam ettirmek için böyle bir şey yapıyoruz.
Evet.
E, şu ana kadar doğan bütün kuzucukların attık kuyruklarını ama yani e, tam diplerinden atmamıza rağmen e, gene de yani bir avuçtan fazla şu an kuyrukları var.
Kuyruk. Gene de uzun kaldılar.
Yani e, nereden <laughs> atacağımızı da şaşırdık. Şimdi gitgide e, kuyruk mesafesi, yani atacak yer yok. En son attığımızda tam sıfırdan atmaya başladı.
Evet, evet,
E, onda bile gene böyle bir fincan kadar işte kuyruk oldu. E, ama hala da büyüyor.
evet,
Kuzu bir yirmi beş günlük oldu ama hala da büyüyor.
evet.
E, bu şekilde e, şey yapıyoruz. Tabii biz hayvanlarımızı tek tek kaydediyoruz. Bütün her şeylerini bilgisayar altında tutuyoruz. Bir şey olduğu zaman da direkt bilgisayarı açıp geçmişini görebiliyoruz. Keza aldığımız anaçları da aynı şekilde.
Hı hı.
Aldığımız günden belli tartım kilolarından yaptığımız her işleme, rasyon bilgilerine kadar kayıt altında tutuyoruz. Bu da bizim aslında e, bir sonraki adımda neler yapacağımızı e, gösteriyor bize. Hem kayıt altında olması e, Daha iyi. En azından şeyi bilebiliyoruz işte, düşük mü yaptı? Bu muydu düşük yapan?
Evet, takibini kolay yapıyoruz.
Yavrusuna baktı mı? Bakmadı mı? Ee, sütü iyi geliyor mu? Şimdilik e, bu şekilde biz kendimize göre bir veri deposu oluşturmaya çalışıyoruz. E zaten e, böyle kökünden bir hayvancılık bilgimiz olmadığı için de yani bize söylenilen her şeyi e, bir not alarak öyle sistemimizde kendi devam ediyoruz. E, işte bugün böyle birazcık hızlı oldu. E, tokluların altını temizleyemedik.
Evet.
Güneş var havada. Yani Şubat ayındayız. Akşam şu an altı oldu. E, yani ilginç şekilde güneş <laughs> gitmedi. E, hem sıcak hem ayaz.
Bizim yararımıza bir şey aslında bu bir noktada.
Ya bizim yararımıza bir şey de e, terledik falan.
Evet. Evet.
Yarın da tokluların altını temizleyeceğiz. Bakalım e, bu dışarıda bir saman tepesi oluştu. Onu nasıl yok edeceğiz?
Altlarından aldığımız e, gübreler var. E, yarın bir imha operasyonu düzenleyeceğiz. İnşallah bakalım e, başka bir şey çıkmazsa.
Yani ya atabilecek bir yer bulursak attıracağız ya da artık e, çevredeki mandıraların yaptığı taktikte bir şey uygulayacağız.
Evet. Evet.
Ama ya bugün gene heyecanlı geçti.
Kesinlikle.
Tabii biz bir e, bizim bir doğumumuz daha, yani iki doğum daha olması lazım ama e, birinin bugün veya yarın olması gerekiyordu.
Dolu dolu geçti. Bayağı yoğun, koşuşturmacalı. Evet.
Onu takip ediyoruz. Bugün de olmadı. Herhalde yarın sabah geldiğimizde o ne yaparız?
Doğumla karşılaşmış oluruz gibi, değil mi?
Evet.
Bence de.
Yani bir sonraki videoda biz ne bazı işte bu e, bizim doğumlarımız böyle çok aralıklı ol- oldu. Yani bir kısmı üç tane bir doğdu. yirmi gün sonra on tane doğdu.
Evet.
Sonra durdu, bir on beş gün sonra üç tane daha doğdu. Bu hataları nasıl yaptık? Nasıl oluştu? Onunla ilgili bir video çekip atacağız. İnşallah beğenirsiniz. Ve bu arada abone olup yorum yapmayı, e, like atmayı
Zili açmayı unutmayın.
unutmazsanız seviniriz. Yani yolun başındayız. Sizlerin desteğiyle inşallah bir
Bir yerlere geleceğiz bakalım. Ama tabii ki sizin desteklerinizle, e, ilgi ve alakanızla umarım beğenirseniz biz de bir yerlere gelebiliriz.
Evet, yem karma makinesi de hala karıyor. E, yemledikten sonra da e, hemen biz de artık evimize gidip istirahate geçeceğiz.
Evet. Toparlanıp
E, şimdiden teşekkürler. Size iyi bakın.
kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.